Siirt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kentin dört bir yanında yol yenileme ve asfaltlama çalışmalarına devam ediyor. 2021 yılı içerisinde hedeflenen 100 bin ton asfaltlama hedefine emin adımlarla ilerleyen Siirt Belediyesi 40 dereceyi bulan sıcaklığa rağmen çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Belediye Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Yeni Mahalle, Hakkı Akyüz Caddesi ile Kooperatif Mahallesi Turan Beyazıt Caddesi'nde bitümlü sıcak asfalt kaplama çalışması gerçekleştirdi. Çalışmalarda 3800 ton sıcak asfalt kullanıldı. Vali Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu'nun talimatıyla Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri şehir merkezindeki cadde ve sokaklarda zamanla yıpranmış hasarlı yolları sıcak asfalt ile yeniliyor. Bu kapsamda 100 bin ton sıcak asfalt kullanılacak. Asfalt çalışmalarımız belirlenen plan ve program dahilinde diğer mahallelerimizde de devam edilecektir. Kent içi yollarda asfaltlama çalışmaları ile ulaşım hizmetlerinde büyük bir aşama kaydeden Siirt Belediyesi, başlattığı asfalt çalışmalarının tamamlanması ile birlikte kent farklı bir görünüm kazanacak. Araç geçişleri ve ulaşım daha da konforlu hale gelecek.